Kaç dönüm ekim var?
Abi burada 3000 dönüm civarında.
3000 dönüm. Arpa?
Arpa da 1000 dönüm civarında. Ekmek böyle bir iki ton, iki tane
Siirt ili GAP Güneydoğu Anadolu Projesi'nin sulama kanallarından şu an itibariyle en az faydalanan iller arasındadır. Ama uygulanmakta ve hazırlanmakta olan Garzan projemiz bulunmaktadır. 2022 yılının sonuna kadar Garzan projemiz sonlandırılacak ve bundan sonraki yıllarda da uygulama aşamasına geçecektir. Şu anda mevcutlarda yaklaşık 35 bin dekarlık bir alanımız sulanmaktadır. Garzan projemizin faaliyete geçmesiyle 250 bin dekar arazimiz sulamaya açılacaktır. Geçen yıl ortalama verimimiz kuraklıktan dolayı 150 kilogram civarında ki bu Türkiye ortalamasının çok altında ve olması gereken çok altındaydı. Bu yılda çok şükür verimler iyi, yağışlar iyi geçti. Ortalamanın üzerindeyiz. Biz en kötü yerimizde bile 350 kilogram, 450 kilogram bekliyoruz. Çok az yerimiz sulanıyor. Bu sulanan yerlerde de ortalama 1000 kilogramlık bir verim bekliyoruz.
Geçen sene felaket bir kuraklık geçirmiştik. Bunun korkusuyla hep yaşadık. Ama elhamdülillah bu yıl ilimizde yeteri kadar yağmurlar yağdı. Ekinlerimiz çok güzel. Hiçbir problem yok. Hububatta verim çok beklediğimizin üstündedir de. Kalitede ekinler de çok iyi. Şu anda bir problem yok. Mercimek, kırmızı mercimeği de biçtik, ambarladık. Çok güzel bir ürün aldık. Biri 13 civarında verim elde ettik. Buğdayda da dönüm başına ortalama 500'ün üzerinde alıyoruz. Beklentimiz 450 kiloydu ama elhamdülillah 500 kilonun üzerinde şu anda verimi elde etmiş bulunmaktayım. Ticaret borsasında fiyatlar da çok iyidir. Bugünkü fiyatlar piyasada, ben dün Urfa'daydım. Tarım Kredi Kooperatifinin yönetimindeydim. Urfa'daki ticaret borsasını da gezdik. 8,5 bandında gidiyor ama bunun ilimiz ve çevremizde 8.000 TL bandında olacağına, mercimek 13.000 civarındadır şu anda. 14, 15, 10 ama ortalaması 13.000 TL şu anda piyasada, Antep piyasasında gidiyor.